Eskiden alırdık meşin yuvarlağı elimize, fırlardık sokağa. Çoğu zamansa yanımızda topumuz olmadan atardık kendimizi mahalleye. Ne de olsa öyle ya da böyle oynayacak bir top mutlaka bulunurdu. Sonrası iki taşı arasına adımlayarak yerleştirmeye kalırdı. Elbette sokak lambaları yanıncaya kadar. Zaman zaman o top da bulunmayabilirdi ama durmak da olmazdı. İşte o anlarda bir teneke kutunun ezilmesi ya da birbiri içine geçirilen kağıtların özenle bantlanması yeterdi. Aslında bu iki seçeneği okullarda ya da dershanelerde teneffüse çıktığımız zamanlar daha fazla kullanırdık. Sonra yavaş yavaş gelişmeye başladı teknoloji. Eskiden tek tük olan bilgisayarlar, oyun konsolları çoğalmaya başladı. Haliyle sanal futbol oyunları da giderek girmeye başladı hayatımıza. Evlerde yoksa bile mahallelere yayılan internet kafelerde toplanılıp oynanıyordu bu sanal oyunlar. İster rakip oluyordunuz arkadaşlarınızla, ister takım arkadaşı, ister takımın yıldızı, ister teknik adamı. Sokakta top koşturmaya da devam ediyorduk ama yavaş yavaş azalmaya başlamıştı mahalle maçları. Üstelik yaşlar da büyüyordu. Değişimle birlikte halı sahalara abonelik dönemlerimiz geliyordu. Yine de öyle ya da böyle sanal futbol aşkımız internetin yükselişiyle birlikte sınırsız bir boyuta ulaştı. Çok oyun etkiledi bizleri. Çok oyun damga vurdu hayatımıza. Önce Commodore 64 vardı. Hantal bir yapımıydı belki ama dönem için çok ama çok özeldi. Fantastic Soccer vardı mesela. Tepeden gördüğünüz adamlarla gol için çaprazdan vurmanız gerekirdi. Gol olunca mesajı alırdınız. Elbette Commodore'un en önemli futbol oyunu Kick-Off serisiydi. Top büyüye büyüye bir hal olurdu ama o zamana göre gerçekçiydi. Sonra Amiga geldi. Amiga 500 efsanesi ve elbette onunla birlikte Sensible Soccer destanı. Binlerce çocuğu ve genci ekran başında sabahlatan bir külte dönüşen efsane oyun. Kuş bakışı koşan adamlar ama muhteşem bir oynanabilirlik. Büyük bir database'le dünyada Faroe Adaları dahil tüm takımlara ve oyunculara ulaşılan bir başyapıt. Şimdi olsa şimdi oynanır değil mi? Zamanla bilgisayarlar gelişmeye başladı. Birkaç disketlik oyunlar futbol severleri ekrana bağladı. Atari'ler çoğaldı sonra. 99 in bir bile veriyorlardı. Bir alıyordunuz 99 oyun. Bir çocuk için bir rüya, bir yetişkin için büyük bir kar. Genellikle eve gidince o oyunun en fazla 9 oyundan ibaret olduğu çıkardı ortaya belki ama yine de alınan keyfin yerini hiçbir şey tutamazdı. Tsubasa çizgi filmin oyunu Kaptan Tsubasa favorilerdendi. Elbette Atari salonları da revaçtaydı. Bir jetonla asla kazanamadığımız maçlar için az gözyaşı dökmedik futbol aşığı gençler olarak. Henüz öğrenmemiştik ama yavaş yavaş anlamaya başlamıştık. Makine her zaman kazanırdı. Neden sonra yavaş yavaş PC'ler evlerde gitgide etkinliğini artırdı. Bir başka deyişle FIFA zamanı gelmişti. FIFA 96, 97, 98, Road to World Cup 99, 2000, 2001 ve diğerleri.
FIFA 97'de John Motson ve Andy Gray diyalogları futbol literatürüne geçti. FIFA 98'de ise Chumbawamba elbette. 99 ise müthiş arayüzü ve grafikleriyle adeta çığır açtı.
Time for the kick-off, so here's John Motson, and he's with Mark Lawrenson.
2000'lerle birlikte FIFA yavaş yavaş sahneden çekilmeye başladı. Zira devrim vaktiydi. Sahne yeni bir kralın, Japonya'daki adıyla Winning Eleven, Avrupa'daki adıyla Pro Evolution Soccer'ın, yani namı diğer PES'in de artık. İnanılmaz derecedeki gerçekliği, oynanabilirliği ve bir oyundan çok daha fazlasını sunmasıyla PES, 2000'lerin ilk bölümünü adeta domine etti. Etkisi öyle büyüktü ki onunla beraber internet kafeler yerlerini PlayStation kafelere bıraktı. Artık dört arkadaş buluştu mu sinemaya gitmek yerine PlayStation kafelere gidip PES oynar olmuştu. Hatta çılgınlık öyle bir boyuta ulaştı ki kafeler evlere oyun konsollarını ve oyunun kendisini kiralamaya başladı. PES 2010'la birlikte zirve noktasına ulaştık. Artık her yerde ve her şeydeydi ve her çıkışın bir inişi olduğu gibi 2011'den itibaren tahtı tekrar FIFA'ya devretti. Satışları yarı yarıya azaldı. Elbette bu durumda FIFA'nın yapımcısı EA'in Konami'den oyunun yapımcılarını transfer etmesinin payı da büyüktü. PES 2012 için büyük umutlarla tekrar sürülse de piyasaya FIFA'nın gölgesinde kalmaktan kurtulamadı. 2013 oyunları için iki ekibin de var güçleriyle çalıştığı biliniyor. Tüm bu oyunlar dışında Pür Futbol, Street Football, World Cup gibi oyunlar da konsol makineleriyle birlikte yan güzellikler olarak girdi hayatımıza ve kalmaya devam ediyor futbol keyiflerimizin sosları olarak. Elbette Championship ve sonrasında Futbol Menajer oyunlarına da ayrı bir parantez açmamız şart. Geçmişten bugüne her sanal ortam futbol severinin vazgeçilmesi olmuştur bu oyunlar. Önceleri maçlarda görüntü yoktu ve zaman zaman çizgimiz diğer takımın çizgisini bastırsın diye az kalp spazmı geçirmedik ekran başında. Futbolun teknik adamlık keyfi ve sorumluluğunu sonuna kadar yaşadığımız bu oyunlar halen PC'lerimiz ve konsollarımızın vazgeçilmezleri. Tabii bir de oyunların müzikleri konusu vardı değil mi? Konu o kadar önemli bir hale geldi ki oyun firmaları müzik seçimlerinde adeta birbirleriyle yarıştılar. Ancak FIFA serilerinin bu konuda liderlik bayrağını her zaman elinde tuttuğunu söylememiz lazım.
Her ne kadar sanal goller hiçbir zaman halı sahada arkadaşımızın verdiği bir pası ağlara göndermek ya da mahallede uzak mesafeden kaleyi yoklamak kadar keyif vermeyecek olsa da ekran başında yaşanan mutluluğun yerinin de ayrı olduğu bir gerçek. Özellikle arkadaşların bir araya geldiği kalabalık ve iddialı maç ortamlarında bazen Şampiyonlar Ligi'nde gol atmış bir futbolcu kadar sevinen yüzler görmek her zaman mümkün olacak ekranların arkasında. Herkesin en iyi benim dediği, mağlubiyetin nedeninin genellikle bozuk kol ya da makinenin hile yapması olduğu sanal futbol tutkularımız artık hayatlarımızın bir parçası ve teknoloji ilerledikçe gerçeğinin olduğu kadar sanal meşin yuvarlağın peşinde koşmaya da devam edeceğiz.